Futbolda hata hep var ama kalecinin böyle bir lüksü yok çünkü bedeli ağır olur genelde. Yakın tarihin unutulmaz kaleci hatalarında on dokuzuncu sırada Adnan Karahan var.
Sol kanada Hasan Şaş. Orta pozisyonu. Şimdi orta Adnan'ın kucağını kaçırdı elinde. İkinci pozisyon, kale boşu, gol. Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Galatasaray golü attı. Son dakika. Ümit koşuyor. Ümit attı. Ümit attı. Son dakikada gol geldi. Galatasaray'ın golü geldi. Adnan'ın inanılmaz hatası. Trajik bir an. Adnan yerde. Üzüntüden kahroluyor. Ümit seviniyor. Galatasaray.
iki bin bir iki bin iki sezonu Antalyaspor zorlu Ali Sami Yen deplasmanından bir puana çıkarmak üzere ama sahneye kendi kalecisi Adnan çıkıyor ve topu elinden kaçırıyor. Böyle hataların cezasını hemen kesme işini çok iyi bilen Ümit Karan takımını iki bir öne geçirip üç altın puanı İstanbul'da tutarken maç sonu açıklama yapan Adnan aslında her şeyi özetliyor.
Elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Antalyaspor'da Oliver Kahn var da mı ben oynuyorum?
Kaleci Adnan bir kaleci için en büyük hatayı yapıyor. Son dakika hatasını yapıyor. Ümit Karan'ın golü. Kaleci Adnan'ın inanılmaz hatası.
Elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Antalyaspor'da Oliver Kahn var da mı ben oynuyorum?